Merhaba Modern Samuraylar. Bir Sihirli Harfler programıyla daha birlikteyiz. Biliyorsunuz sihirli harflerde kanji harflerini özellikle değerlendiriyorum ve onların arkasında yatan benim semantik arkeoloji dediğim bir yöntemle arkasında yatan anlamları ortaya çıkarıp sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Çünkü bunlar milattan önce 2000 yıllarında başlayan bir insan gayretinin diyelim ki harf oluşturma hareketinin sonuçları, yani 4000 yıllık bir bilgeliği kendi içlerinde barındırıyor kanji harfleri. Ve Çin'de ve Japonya'da şu anda kullanılmayanları da dahil edecek olursanız 40 binden fazla kanji harfi olduğunu biliyoruz. Ancak bunların birçoğu günümüzde artık kullanılmadıkları için unutulmuş, varlıkları biliniyor ancak anlamları üzerinde herhangi bir kesin bilgi yok. Buna rağmen örneğin Japonya'da 3000 tane kanji bilmezseniz gazete veya kitap okuyamazsınız. Bu kadar basit. Şimdi kanji harflerini özel kılan şey ortaya çıktıkları, keşfedildikleri dönemden itibaren hemen hemen anlamlarını, kök anlamlarını koruyarak gelmiş olmalılarıdır. Bu harfler dolayısıyla kompozisyonları ve tasarımları itibariyle onları yaratan insanların, bana kalırsa dahilerin hayal güçlerini ve çevreyi nasıl algıladıklarını gösterdikleri gibi aynı zamanda insanın nasıl bir soyutlama gücü olduğunu da gösteriyor. Çünkü başlangıçta bunlar etraflarında gördükleri dağlar, akarsular, güneş, ay gibi şekillerinden hareketle tarif edilebilecek şeyler olsa da zamanla bunların daha soyut konulara, örneğin duygulara, düşüncelere, eylemlere doğru genişlemesiyle birlikte bunları anlatabilmek için var olan kanjileri, yani ortaya çıkmış olan bu işaretleri kullanıp yenilerini de türetip ikisini bir araya getirip yeni yeni kavramlar oluşturmuşlar. Ve 4000 yıl önceden beri devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Günümüzde yeni kanjiler pek oluşturulmuyor gerçi ama bu harf sistemini kullanan toplumlar bunları sanki doğal bir şeymiş gibi kullanıyorlar. Halbuki dışarıdan baktığınız zaman burada bir okyanus var. Benim yapmaya gayret ettiğim şey de bu okyanusun derinlerine dalmak ve dipten kum çıkarmaya çalışmak. Çünkü bunu önemsiyorum. Çünkü bu harfler etrafta herhangi bir referans noktası pek olmadığı zamanlarda birilerinin yaratıcılığı sayesinde ortaya çıkmış şeyler ve onun kafasındakileri gösteriyor. Nasıl düşünüyordu ve belli bir kavramı nasıl görünür hale getiriyordu? Bu çalışmalardan ortaya çıkan sonuç şu, bambaşka günümüzde bildiğimiz, modern insanlar olarak bildiğimiz tanımların tamamen dışında farklı bakış açılarından bakarak anlamları tanımlamışlar. Bu tanımlar bize farklı perspektifler veriyor. Ve bana kalırsa zaten farklı perspektiflere sahip olabilmek, farklı bakış açılarından bakabilmek bir insanın yapabileceği en önemli, diyelim ki özellik, gerçekleştirebileceği en önemli özellik. Çünkü bizi günümüzde gelişmekte olan bu yapay zeka çağında biz kılan, insanlığımızı öne çıkarabileceğimiz bize kalan neler vardır dediğimizde en sonunda bütün uzmanlar kabul ediyor ki vardığımız nokta empati duygumuz ve merak duygumuzla birlikte iletişim kurabilmek, hikayeler anlatabilmek. Bunun için de farklı bakış açılarına sahip olabilmemiz lazım. Yani insan tek bir bakış açısına saplanıp kalacak olursa o zaman gelişimi duruyor. Geçmişte de zaten bunun örnekleri sık olarak görülmüş. Dolayısıyla ben bu programda size farklı kanjileri masaya yatırarak, analiz ederek, benim geliştirdiğim kavramla semantik arkeoloji yaparak günümüzde de kullanılabilecek, anlaşılabilir, farklı perspektifler sunan tanımları göstermek istiyorum. İşin bir tarafta tabii tekniği de var. Kaligrafi tekniği ayrıca konuşmamızı gerektiren bir şey. Ancak bu Sihirli Harfler programında benim size vermek istediğim mesaj, temel mesaj, insan yaratıcılığının ve soyutlama gücünün nerelere kadar gelebileceği. Şimdi bugün size özel bir kanji seçtim. Bu kanji şu, şöyle diyelim. Evet. Ve Japonca waza anlamı yani olarak okunuyor. Okunuşu böyle. Anlamı ise beceri. Şimdi bu kelimeyi seçtim çünkü önümüzdeki yüzyılda veya işte yakın, orta ve uzak gelecekte yapay zekanın birçok mesleği insanların elinden alacağını zaten hepimiz biliyoruz. Bunlar konuşuluyor. Buradaki mesele bize şimdiye kadar eğitim sistemleri tarafından, özellikle endüstrileşme sonrası eğitim sistemleri tarafından dayatılan çerçeveleri kırmak zorunda kalacağımız bir çağa giriyoruz. Özellikle genç modern samuraylara seslenmek istiyorum buradan. Veya kendini genç hissedenlere.
Bildiğiniz, size öğretilen ve dayatılan diyelim ki eğitim sistemleri bizleri hep sanayinin içerisinde veya ekonominin içerisinde belli roller oynamak üzere hazırladı. Ancak şimdi verimlilik derken kapitalizm diyoruz, işte sanayileşme diyoruz, modernleşme diyoruz vesaire. Bunların sonrasında geldiğimiz nokta itibariyle bilgiye dayalı, yani bizim kafa yapımızı çerçeveye almak üzere yapılandırılmış olan eğitim sistemlerinin anlamsız olduğu bir noktaya geliyoruz. Şimdiye kadar ezbere dayalı, test çözmeye dayalı, bilginin öncelendiği ve o bilgiyi bilmezseniz grubun toplumun dışına itildiğiniz, tırnak içinde beceriksiz olduğunuzun zannedildiği bir dönem yaşadık. Halbuki şimdi bambaşka bir dönemdeyiz. Gerçekten hangi altın bileziğe sahipsiniz? Gerçekten başkaları için neler yapabilirsiniz? Ve faydalı olabilirsiniz topluma ve diğerlerine, ötekine. Bundan sonra giderek artan bir şekilde bu önemli olacak. Yani yaratıcı tarafınız ve hem bir yandan sanatsal yaratıcılığınız ama bir yandan da zanaat anlamında, el işi anlamında, el emeği anlamında yapabilecekleriniz ve başkalarından daha iyi yapabileceğiniz şeylerle öne çıkacaksınız. Bu da beceri, yani waza kelimesine bizi getiriyor. Skill batılı dillerde. Skill İngilizce'de. Dolayısıyla bakalım kadim dahiler, büyük üstadlarını bilmediğimiz, hiçbir zaman da bilemeyeceğimiz bu yaratıcı insanlar acaba beceri kavramını nasıl kancileştirmişler? Burada unutmayalım, bizim bu serideki, bu dizideki sloganımız fırça aklın kılıcıdır. Fırça aklın kılıcıdır. Öyledir çünkü fırça insana doğrudan bir silah gibi farklı güçler vermez ama aklınızda öncelikle her şeyi planlamanız gerektiğini vurgulayan bir şeydir. Yani eğer hayalinizde, aklınızda yapacağınız şeyleri tam olarak görmezseniz aynı bir harf yazmak gibi sayfayı nasıl kullanacağınız, boşlukları nasıl şekillendireceğiniz, her bir vuruşun kendi aralarındaki açıları, paralellikleri, mesafeleri, aralarındaki uyumu iyice belirledikten sonra, aklınızda bunu gördükten sonra kağıda geçirmeyecek olursanız hata yaparsınız.
Hata yaparsınız. Hata normaldir. Tekrar ederek insan beceri kazanır. Hatalar dolayısıyla önemlidir. Ancak giderek daha az hata yapmak asıl amacımız olduğuna göre sürdürülebilir bir başarı elde etmek istiyorsak yaptığımız işte tekrar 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 hata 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 yapacağız ama varmak istediğimiz yer şu. O kadar çok tekrar edeceğiz ki artık kafamızda ne yapmak istediğimizi net olarak görerek alacağız fırçamızı elimize ve kağıdı kullanmaya başlayacağız. Evet, bugün size waza yazacağım. Fırça aklın kılıcıdır. Bu sloganı tekrar edeceğim ki aklınızda kalsın. Şimdi biraz önce gösterdim size harfi. İki bölümden oluşuyor. Birinci bölümüne radikal, yani ortak motif veya desen veya parça diyoruz. Türkçeleştirecek olursak ben buna bileşen diyorum. Bu radikaller bir harfin hangi kategoriye ait olduğunu, neyle ilgili olduğunu bize gösterir. Burada radikalin el olduğunu görüyoruz. Yani becerinin elle ilişkilendirildiğini diyoruz. El yazıyorum şimdi. Evet. Sadeleştirilmiş bir el. Karmaşık kanjilerde bu böyle inceltilerek, daraltılarak yazılır. El. Sonra devam ediyor. Asıl anlamda buradan gelecek zaten. Evet. İşte şu kısmın el olduğunu söyledim size. Demek ki beceri elle ilgili bir şey. Manuel olarak yapılır. Tabii ki o dönemleri düşünün. Dijital diye bir şey yok. Mekanik bile doğru dürüst bahsedilemez. Elle yapılması lazım bir becerinin elde edilebilmesi için. Fakat bunun özünü anlayabilmek için hangi anlamın yüklendiğini ve nasıl tanımlandığını anlayabilmek için sağ tarafa bakacağız. Burada ise iki parça görüyoruz. Birincisi şu kısım, ikincisi de bu kısım. Bunun ne anlama geldiğini anlamak bizi o üstadın aklının içine davet ediyor. Şimdi ilginçtir. Bakın bu artıya benzer kısım kavşak, yolların kesiştiği yer ve dolayısıyla da denge anlamına geliyor. Optimum noktası, bir şeyin dengesi, ne az ne fazla oluşu, doğru denge noktası. Alt kısım ise bakın tekrar etmek, tekrar, bir şeyi tekrar etmek, birden fazla kez yapmak anlamını taşıyor. Yani dolayısıyla beceri, elinizle yaptığınız, tekrar ederek oluşturduğunuz ve o yaptığınız işte tam mükemmel dengeyi bulduğunuz, yakaladığınız eylemdir veya iştir veya durumdur. Tekrar etmeden beceri kazanılmaz. Bazı insanlarımız zannediyorlar ki ben birçok alanda yetenekliyim, dolayısıyla başka bir şeyi de, yeni karşılaştığım bir şeyi de yaparım. Öyle değil. Tekrar ederek, disiplinle çalışarak, ter dökerek ilerleyebilirsiniz. Zorluklarla karşılaşsanız da yılmayarak ilerleyebilirsiniz. Beceri edindiğinizde bir ustanın ki buna da Japonlar yoyu derler, ulaştığınızda ise yaptığınız şekil aslında tam olarak sizi yansıtır. Ruhunuzu ona katarsınız. Ama bunun için bir yoldan yürümeniz lazım ki buna Do diyoruz, değil mi? Taoizm'deki Tao da bu. Kendo, Aikido, Iaido'daki Do'lar da, Judo'daki Do'lar da yine yolu gösteriyor. Yol yürünmeden bir yere varmak mümkün değil. Üstelik de Zen anlayışına göre yolun kendisi olmadan yolda yürüyemezsiniz gerçek anlamda. Bir şeyi gerçekten seveceksiniz, yapmaktan hoşlanacaksınız ki yeni bir şeyi gerçekten öğrenin. Hoşlanmadığınız şeyleri düşünün, aklınızda kalmaz. Onları unutursunuz. Halbuki tekrar size neural network denilen, değil mi? Sinir ağlarınızı yeniden şekillendirilir ve yeni bir beceri kazanmanızı sağlar. Dolayısıyla görüyorsunuz, binlerce yıl önce düşünen o üstad da beceriyi tekrar ve denge, tekrar yaparak dengenin bulunması olarak bize tarif etmiş. Sihirli harflerde bugün waza yani beceri, skill harfini sizlerle çalıştık ve tanımaya gayret ettik.
Bugünden aklınızda kalınmasını istediğim şey aslında çok çalışarak ama sevdiğiniz bir alanda, merak ettiğiniz bir alanda, bir konuda insan çalışırken zaten çalıştığını anlamaz. Eğer böyle bir alanınız varsa ona iyice sarılın, merak edin ve öğrenin. Dil öğrenirken dahi eğer o dil üzerinden bir şey yapmak istiyorsanız, bir amacınız varsa, bir şeye varmak istiyorsanız, bir yere varmak istiyorsanız o zaman daha çabuk öğrenirsiniz. Size zorla bir dilin öğretilmesi işte kolay olmuyor. Sevmeniz lazım veya ihtiyaç duymanız lazım. Hani derler ya ustalar mesela piyanistler de öyledir, kemancılar öyledir, kalay ustaları, bakır ustaları öyledir, demirciler öyledir. Zanaatlarda teknik açısından ilerlemenin yegane yolu tekrar etmek, tekrar etmek, çalışmak, çalışmak, çalışmaktır. Miyamoto Musashi de zaten Beş Çember kitabında sıklıkla bunu tekrar ediyor. Çalış, çalış, çalış. Canınızı sıkıyor olabilir, herkes size çalış diyor olabilir ama kendi istediğiniz alanda çalışmayı kastediyorum ben. İstediğinizde göreceksiniz ki hiç artık sizi sıkmayacak yaptığınız şey. Evet, bugün waza yani evet beceriyi çalıştık ve tekrar ediyorum. Fırça aklın kılıcıdır. Tasarım yapabilmek için geneli büyük resmi, aklınızdaki, hayalinizdeki oluşturduğunuz o şeyleri, anları, durumları, hikayeleri hayata geçirip başkalarıyla paylaşabilmek için beceriye ihtiyacınız var ve giderek daha çok bu ihtiyacı hissedeceksiniz. Dolayısıyla bir el sanatı, bir teknik öğrenmeniz çok önemli. Unutmayın ki bizim kültürümüzde de padişahların, Osmanlı padişahlarının her zaman çocukluktan itibaren devlet yönetme sanatıyla birlikte, değil mi? Mutlaka bir zanaat da öğrendiklerini hatırlayın lütfen. Evet, bugün bu hafta bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.